Merhaba arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalımızı izlemeye devam edersiniz. Yayın hayatına devam eden her geçen gün sevilen izleyicilerimiz tarafından tam not almayı başarmış sevilen dizimizin başarılı sevilen oyuncularından güzel romantik kareleri sizlere özel olarak topladık. Umarız topladığımız karelerin hepsini beğenirsiniz. Sevilen oyuncularımızla ilgili yepyeni videoları her geçen gün sizler için yeniden sunmaktayım. Beğenirseniz daha çok paylaşımlar ederim sizler için. Umarım beğendiniz arkadaşlarım. İyi ki varsınız arkadaşlarım. İyi ki her zaman bizimlesiniz. Sizleri çok ama çok seviyorum değerli izleyicilerim. Bir sonraki videolarımızda yeniden görüşmek dileğiyle. Güle güle arkadaşlarım. Hoşça kalın.